Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. Bugün internetten almış olduğum Airfel kombimiz mevcut. yirmi sekiz K W Wi-Fi özellikli, kendinden Wi-Fi özellikli kombimiz. Hep beraber kombimizi açalım arkadaşlar. İçinde ne var, neler gelmiş bize hep beraber görelim. Kutumuzu yavaştan açayım. Arkadaşlar dikkatli bir şekilde. Kutuya da zarar vermek istemiyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde açmam gerekiyor. Arkadaşlar bu zımbaları bilerek ben kestim. Kutuyu yırtmamak için, herhangi bir problem yaşamamak için zımbaları buradakileri bilerek yan keskiyle keserek açtım. Şimdi kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Kutumuzda bizi neler karşılayacak? <coughs> Hep beraber görelim. İlk açtığımız arkadaşlar kutumuzun içerisinde e, garanti belgeleri, enerji sınıfları, e, kullanım kılavuzları. Kombimiz e, petekler için e, A sınıfı enerji tüketimi var. E, sıcak su kullanımı için yine A sınıfı kullanımı var arkadaşlar. Enerji sınıfı. Böyle bir paketlemesi var yanında. Yoğuşma giderimiz mevcut. Tam yoğuşmalı bir kombi. Burada arkadaşlar bu oda termostatının e, odaya takılan tarafının ekranlı e, göstergenin ayağı duvara monta yapılıyor. Bu görmüş olduğumuz arkadaşlar E, Airfel'in bize sunmuş olduğu Wi-Fi e, telefon kontrollü bu modemi e, kombiye takılıyor arkadaşlar. Bu da ekranı. Bunu da evimizde herhangi bir odamızda takıyoruz. Ayrıca bunun da bir e, şeyi var. Ekranı var. Buradan da kontrol yapabiliyoruz. Telefondan da kontrolünü sağlayabiliyoruz. Burada pilleri mevcut. Pille çalışıyor. Herhangi bir kabloyla değil bu. E, bu kombinin altından çıkan e, kablolar mevcut. O kablolara bağlanıyor. Yine montaj videosunu ben çekeceğim sizlere arkadaşlar. Montaj ve detaylı iç özellikleri, kullanımı ne kadar kolay, onları da hep göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar bunu yerine bırakalım. Kutumuzu açalım. Burada montaj e, askı ayaklarımız var. Kombinin askı ayakları arkadaşlar. Bu da burada dursun, şöyle kenara alayım. Kombimiz e, bu şekilde arkadaşlar. Kombiyi bir dışarı alayım ufaktan. Evet arkadaşlar. Kombimiz böyle. Şöyle bir ters tutayım. Alttan çıkışlarını göstereyim ben size. Bu arkadaşlar e, kombinin iki yüz yirmi enerjisi, üç watt e, iki amper e, sigortadan alınan bir enerjisi var. Bu da modem için gerekli fiş. Böyle hazır halde geliyor. Bu da kombinin e, enerjisi arkadaşlar. E, bunu yanlış söyledim. Bu da modeme takılıyor. Bu da modeme takılıyor. E, bu da iki yüz yirmi çalışmasını sağlayan e, enerji kablomuz arkadaşlar. Burası su doldurma haznesi. Kombinin suyu azaldığında ilk dolumda gerçekleştirdiğimiz e, açma kapama vanası. Arkadaşlar bu sıcak su e, petek çıkışı. Bu soğuk su petekten dönen e, soğuyan suyun dönüşü. <coughs> Bu e, musluklarda, bataryada ve e, duşta kullandığımız sıcak su çıkışı. Burası da e, soğuk su girişi, ana girişi. Bu ortadaki de arkadaşlar yoğuşma giderimizin bağlanacağı e, alan. Şimdi arkadaşlar kombimiz e, şekil olarak çok güzel bir kombi. E, kullanımını yapmadım. Ben de İnternette okuduğum yorumlara göre aldım. Evim dubleks, iki yüz metrekare bir dubleks, iki katlı bir ev. E, müstakil bir yer. E, eski kombim var, yirmi dört K W hermetik bir kombi var. Bu kombiyi e, yoğuşmalı ve yirmi sekiz K W almamın özelliği arkadaşlar biliyorsunuz yirmi dört K W e, yüz yirmi yüz otuz metreye kadar e, dairelerde, yani sekiz ile on metre arasındaki petek sayısına göre kullanılabiliyor. <coughs> Benim evimde on dört on beş metre petek var toplamda. Bunun için on dört on beş metre peteğe yirmi sekiz K W ideal olduğunu düşündüğüm için e, bu kombiyi tercih ettim. Ayrıca bu kombinin montajını, kurulumunu, e, tesisat işlerini de ben kendim yapıyorum. Tesisat işlerini. E, sizlere bu kombinin montaj e, videosu çekeceğim. E, ondan sonra montaj sonrası kullanım değil, e, kullanacağım. Kullanım şeklini anlatan bir video çekeceğim arkadaşlar. Ayrıca tüketimiyle ilgili elektrik, e, yak, doğalgaz tüketimiyle ilgili sizlere bilgi vereceğim. Yani e, kombiyle alakalı sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa e, sorabilirsiniz. İç kısmını arkadaşlar, kombimizin içinde e, ne var ne yok, bunların da hepsini tek tek detaylı anlatımını size bir video çekerek yine anlatım yapacağım inşallah. Şu an kombinin içini açamıyorum arkadaşlar. E, garanti kapsamı e, olduğu için garanti kapsamına girdikten sonra kombinin içini açma yetkisine sahip olacağım. Kombiyi açıp detaylı videosunu da çekeceğim. Sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar e, mutlaka yorumda belirtin. E, kanalıma abone olup like atarsanız e, teşekkür ederim. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda mutlaka kullanın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.